yirmi sekiz Kasım haftası. Şimdi bu hafta itibariyle artık Aralık ayına giriyoruz ve bununla birlikte yılı da ufak ufak tamamlamaya çalışıyoruz. Tabii çok enteresan bir hafta, enteresan açılar söz konusu. Biraz dikkat etmemiz gereken bir takım açılar söz konusu. İlişkiler anlamında olsun, iletişim anlamında ve harekete geçmeyle ilgili bizi böyle dikkate doğru götüren bir takım etkiler devrede. Haftaya bir kere Mars-Satürn arası olumlu etkileşimle başlıyoruz. Bu açı yirmi sekiz Kasım günü akşam saatlerinde gerçekleşiyor. Ancak tabii yirmi yedisinden itibaren biz bunu güçlü bir şekilde hissediyor olacağız. iki gün, üç gün, yani salı günü de dahil olmak üzere etkilerini yine hissediyor olacağız. Bu da bize girişimler noktasında sağlam etkiler yaratıyor. Yani işte bir takım hareketlerde bulunacaksınızdır, eyleme geçeceksinizdir, sağlam götürmek istediğiniz veya böyle geçmişten toparlamak istediğiniz yarım kalan bazı işleri sağlam bir şekilde sabırla ilerletebileceğimizi gösteriyor. Salı gününe geldiğimizde yani yirmi dokuzu Merkür ile Mars arasında sert etkileşim söz konusu. Dolayısıyla daha sinirli, daha agresif olabiliriz ve anlaşma süreçlerinde anlaşmadır, sözleşmedir, orta yolu bulmadır. Bunların çok böyle olumlu bir şekilde ilerleyemeyebileceği ve aynı zamanda ticari e, konular olsun, eğitimle alakalı konular olsun çok böyle e, güzel, olumlu bir şekilde gerçekleşmeyebilir. Biraz agresyonlu, krizli bir takım süreçler söz konusu olabilir. Bir yandan Merkür'ün de Mars'ın da sınır dışı hareket ettiğini unutmamamız gerekiyor. Mars zaten uzun süredir böyle. Merkür de geçtiğimiz hafta başladı sınır dışı hareket etmeye ve bir Aralık itibariyle de Venüs sınır dışına çıkıyor. Zaten bir Aralık'a baktığımızda Venüs-Mars karşıtlığı var. Aynı zamanda Venüs de sınır dışına çıkıyor, Mars da sınır dışına çıkıyor. Çok böyle sert etkiler devrede, ilişkiler bağlamında çok sıkıntılı. Bunu tabii hem ikili ilişkiler anlamında yaşatabilir, anlaşmalardır, orta yolu bulmadır, bu anlamda yaşatabilir. Yine estetik, kişisel bakım, alışverişler vesaire açısından hiç uygun değil. Ee, ve kadın erkek ilişkileri bağlamında, yani o eril dişil dengeyi bulmamız açısından da çok kolay bir yerleşim değil. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor bir Aralık'a özellikle bu anlamda. Arada bir otuz Kasım günü fena değil. Merkür ile Satürn arasında olumlu bir etkileşim söz konusu olduğu için biraz aklımızı başımıza toplayabiliriz. Biraz daha böyle rasyonel bir şekilde yaklaşabiliriz bir şeylere ama abartıya da kaçmamız gerekiyor. Çünkü Merkür halihazırda Yay burcunda seyrettiği için daha böyle rasyonel, daha mantıklı, akıllı, sakin, sabırlı adımlar attığımız takdirde iletişimde biraz daha sağlam çözümler bulabiliriz. Haftanın geri kalanına bakacak olursak yani hem olumlu hem olumsuz etkiler bir arada çalışıyor. Yani Cuma gününe geldiğimizde şimdi Merkürle Neptün arasında zorlayıcı bir etkileşim söz konusu olduğu için şimdi böyle iletişimde, anlaşmalarda, sözleşmelerde imza attığımız konularla ilgili böyle sisli puslu etkiler devrede. Dolayısıyla böyle e, kafalar karışık olabilir, bir şeyleri algılamakta zorlanabiliriz, işin aslını göremeyebiliriz.
Dolayısıyla skandalvari bir takım durumlara çok açık bir etkileşim. Özellikle de iletişim kaynaklı. Aynı zamanda yine iki Aralık Cuma günü kısa seyahatlere de biraz dikkat etmek gerekiyor. Dalgınlıktan kaynaklanan bir takım kazalar veya sıkıntılar söz konusu olabilir. Yine Cuma günü Venüs ile Satürn arasında olumlu bir etkileşim var. Yani Cuma günü böyle çok yoğun enerjilerin devrede olduğu bir gün. Yani evet, Merkür Neptün zor açısı var ama bir yandan da arka planda Venüs ile Satürn arası olumlu bir etkileşim söz konusu. Yani böyle sağlam ilişkiler için esasında güzel, olumlu bir takım etkilerden bahsedebileceğimiz gibi bir yandan o kafa karışıklıklarımızı, o e, Neptünyen etkiyi sanatsal temalara yönlendirerek üstesinden gelebilme potansiyeline sahibiz. Yani ne demek bu? Yani e, sanatsal konularla alakalı böyle sağlam kalıcı adımlar atabileceğimiz, aynı zamanda e, yine sanatsal konularla ilgili çalışmalar yapıp o içimizdeki yaratıcılığı ortaya çıkarabileceğimiz bir etki devrede olacak Cuma günü. Cumartesini pazara bağlayan, yani böyle sabaha karşı saatlerde Neptün artık düz hareketine geçmek üzere durağanlaşıyor. Bu da esasında hayalini kurduğumuz, İşte böyle e, yine yaratıcı mevzular olabilir, sanatsal konular olabilir. Bunlarla ilgili bir takım duraksamaların artık böyle daha yoluna girebileceğini söylüyor. Tabii Balık burcu e, haritalarınızda hangi eve denk düşüyorsa onunla ilgili ve aldığı tabii ki açılarla alakalı olarak bunu gerçekleştirecek. Ve yine pazar günü çok böyle dolu dolu etkilerin olduğu bir gün. Öncelikle Venüs ile Neptün arasında dik açı gerçekleşiyor. Bu ilişkilerde bir takım aldanmalar, aldatılmalar, skandalvari durumlar veya işte böyle çok inişli çıkışlı şeyler, önünü arkasını kestiremeyeceğimiz olaylara açık bir atmosfer bize sunarken yine böyle çok yakın saatlerde tabii gün dolayısıyla gün içerisinde etkisini gösteriyor olacak. Ancak bu açılar çok arka arkaya gerçekleştiği için iki etki de bir arada olacak. Güneş ile Şiron arasında bir açı gerçekleşiyor. Çok böyle şifacıl enerjileri ortaya çıkarıyor. Tabii Neptün'den sert bir etki de olsa o da şifacıl enerjileri ortaya çıkarıyor. Dolayısıyla fedakarlıklarda bulunabiliriz, başkalarına yardımlarda bulunabiliriz. E, ama ilişkiler bağlamında biraz sıkıntılı. Böyle başkalarına yardım etme, başkalarına şifa verme anlamında yine olumlu diyebileceğimiz bir gün geneli.